Arkadaşlar dünyanın en güzel ghost videosuna geldiniz. Selamünaleyküm. Hatırladın mı lan beni?
Alo.
Hatırladın mı lan beni? <laughs>
Oğlum seni vurdu. Hatırladın mı lan beni dedi. Sıktı vurdu seni.
Ne olmuş yani Kağan'ın kafasının bekmesini bokunu akıttıysam ne olmuş? Selamun aleyküm.
Deli bu çocuk ha. Vallahi deli. Normal değil.
Ay pardon, yanlış oldu.
Lan.
Yanlış oldu.
Sen, sen beni kaldır, sen beni kaldır. Tamam tamam, evet evet olabilir, sen beni kaldır, vuracağım bunu. Abi. Allah çarpsın şımarıyorsun.
Oğlum bak.
Sen sen beni kaldır. Sen beni şimdi.
Ben vuracağım. Lan. Lan.
Sen arkadaşını kaldır.
Nerede?
Nerede? Vallahi kafasına indireceğim şimdi.
Ya oğlum.
Yine oyun oynayanın tamamı bir tane velet maçı sabote etti.
Arkadaşlar çok güzel bir gelişme oldu. Az önce alelacele girdim videoya hıp hızlı bir şekilde. Çünkü çok güzel bir haber aldım. Kal ve Savaş diye bir tane arkadaşımız video çekiyormuş, tamam mı? Ben de Adem'den yerlerini öğrendim, ne yapıyorlarmış filan. Şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Gerçi böyle görünemez, ekrana gelmişti şimdi. Adem'den sağ ol Adem. Sen var ya benim bir tanemsin ya. Ayakkabından su içilir ha Adem.
Onun da a**ına koyarım.
Neyse arkadaşlar dünyanın en güzel ghost videosuna geldiniz. Onun için like atmayı hemen unutmayınız arkadaşlar. Çünkü az sonra bazı arkadaşlar kafayı yiyip çıldırıp belki YouTube'u bırakabilirler. Teşekkürler. Daha çok ghost videosu istiyorsanız gerçekten bayağı zor çekiliyor bu. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimi de açarsanız, yani zili açarsanız bütün diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Her gün video geliyor. Teşekkürler, sağ ol. İyi seyirler.
Böyle bir rezilliği artık seyretmek istemiyorum. Midem bulanıyor.
Arkadaşlar her zamanki gibi bak o savaş e, uçan sabiti nereye atlayacaklar lan? Aa, no, bunlar moda gidiyor. Bunlar moda gidiyor yine. Arkadaşlar ben de moda gidiyorum. İnşallah Kağlı modda sıkıştırırım. Ölmeyin ya, tamam mı? Lütfen ölmeyin ya. Nereye atlıyorlar? Orası bayağı kalabalıklaştı lan. Lan ben buraya niye geldim? Silah yok. Ananı avradını. Ananı. Ananı avradını. Lan bu ne lan? Fuck you. Oh my god ya.
Ben çok beğendim.
Ne oldu ya orada ya? Allah Allah ya. Fuck you ya. Oh shit ya. Nereye atlıyorlar lan? Adamlar resmen hayvan gibi saldırdı ya üstüme ya. Bu ne be? Allah Allah. Adem nereye gidiyorlar lan? Adem. Dur Adem'e yazdım. Militer hapına gidiyorlar. Militereye gidiyorlar. Militariye. Vallahi inşallah Adem de beni trollemiyordur. Eğer Adem de beni trollüyorsa Ademciğim gerçekten başına büyük bela almış olursun. Ben sana söyleyeyim. Ben sana bir söyleyeyim onu da. Arabamızı bulduk. Neredeler lan? Şu ilerideler. Vallahi oğlum bak beni vurmayın ha. Burada bir yerde. Oğlum bomba filan pat lan, kağlı vurdular. Oğlum çok kalabalık bunlar.
Fuck you! Ya Allah Allah! Allah'ım ya Rabbim, bu ghost videoları bayağı gerçekten zor oluyor ya arkadaşlar. Bak, ghost videolarını seviyorsunuz. Bunu zaten izlenme olarak da görüyorum. Sadece videoya az like atıyorsunuz. Kavla yapıyorum bak bu videoyu zor zeka uğraşıyorum. Like atmayı lütfen unutmayın. Like atmayanın pipisi kopsun.
Bunun da amına koyayım.
Bu biraz fazla olmuş olabilir ama kusura bakmayın, size like atın.
Yıllanmış kehribarım, geçmekten nerede seni, gözlerimin ehribani.
Allah aşkına şu sesini soluğunu.
I need a weapon.
Evet, Karl'ı takip ediyorum. Hadi bakayım. Karl bizi... Bir şey diyeyim mi? Yet- yet- yetişemeyebiliriz ha.
Yetmeyecek, yetişmeyecek.
Ah, ya bir dakika mermi alayım, bir dakika mermi alayım ya. Ne olur ya. Beni öldürünce ne oldu, eline ne geçti ya, bir hayal misali. Adem bu kal nerede, ölmedi inşallah.
Arabayla gidelim.
Aşağı bakıyorum zaten de.
Ayrıl benden. Ayrıl.
Araba yok. Araba araba.
Şu arkaya bak bakayım.
Arkada da yoktu.
Aa buldum buldum buldum. Daça var, Daça var.
Aa, Toros Toros Toros.
Gir YouTube'a video video gir video gir.
Tamam. Arkadaşlar Yasin'le birlikte, arkadaşlar Karıl'la birlikte Duo Man Squad girdik. Dedik şöyle bir gel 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 gel.
Geldim hayatım.
O arabayı buldu. Benden önce buldu. Şimdi yoldan beni alacak.
Ih, gel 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 gel.
Şuradan bir otostop çek.
Kardeşim. Gel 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 gel.
Of.
Hızlı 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 hızlı.
Erkek ya. Sek erkek. Oğlum bu ne?
Lan hızlı hızlı moda girelim.
King.
Ya bunlar dünyanın bir ucuna atladı galiba. Nereye gitti bunlar ya? Ben neredeyim ya? Bunlar nereye gitti ya?
Uçtum. Bu arada arkadaşlar videoyu like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone ol. Allahu Ekber.
Allah Allah. Oyunun sonuna kadar bir yerde yatayım bekleyeyim mi ya? Adamlar moda gitmiş ya.
Sonradan adam atlayabilir. Erkenden.
Aa atladı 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 geldi geldi aşağı gitti. Ben hemen gidiyorum ona ya.
Vur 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 onu.
Aha bir daha geldi.
Vur onu.
Yeminime kurban bir daha geldi.
Info var mı?
Ben sana geleyim. Gelemedim.
Düşürdüm. Gitti bir.
Helalsin, helalsin, helalsin. Geliyorum, yanına geliyorum.
Hızlı hızlı.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ya Allah'ım bana bir şans getir, şu Karl'la yanındaki savaş arkadaşını elimin böyle. Neyse şuradan birkaç tane silah alalım da.
Gitti bu da. Gitti bu da.
Ya
Bak Karl adam vuruyor da bak sol tarafta. Sevgilim Fatma ile ghostlasaydım keşke ya.
Aşağıdan sıkıyor. Kaçırma onu, kaçırma onu, kaçırma onu.
göstermedi. Gitti o.
Ah ah Fatma sevgilim ah, değerini bilemedim aşkım.
Onu.
Abi siz şakasınız ya.
Altıma sıçtım. Bakayım. Harbiden sıçmış olabilirim ha.
Abi bizim safe bir yere atlayıp lootlamamız lazım ya. Sever ne diyorsun? Sever ne? Sever ne? Gel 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 gel.
Atla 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 atla.
Ya bu ben ne oynuyorum ya, buraya bak ya. Lan zirve modunda mıyım, bu ne be? Elimde bir tane uzi, bir tane tahta pompalı, bu ne ben?
Bu P U B G Mobile bazen korku oyununa dönüşebiliyor.
Sevenli neresi? Sevenli neresi ya? Sevenli neresi? Anasının nikahında ya. Ya Allah Allah.
Arkadaşlar bu ghost videosuna on bin like gelmezse ben daha ghost mod çekmem. Bu ne lan? You what the fuck you man?
Oyun bir aşağı doğru aşağı doğru indi de geldim geldim geldim.
Çabuk gel, çabuk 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 çabuk.
Dünyanın bir ucuna gitmişler ya. Neyse orada olmaları güzel. En azından uzak bir yer.
Ben şuraya bir tane platform bırakayım hemen.
Tabi yolda yavakta birileri çıkıp bunu bana bırakmışlar. Benzin yeter mi? Yolda bir tane daha araba bulmamız lazım. Ya şu ghost videolarında ya yemin ediyorum buradan Adana'ya yürüyormuş gibi oluyorum ya.
Teşekkür ederim.
Bir şey kim kaybetmiş anasını satayım biz bulamadık.
Ya hani yok, bulursan al, tamam mı? Bul bulursan al, tamam mı?
Onu da açalım hemen hızlıca.
Bulursan al.
Tabii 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 tabii.
De tamam, de tamam, tamam de.
Oğlum burger görünce sana bir şeyler oluyor zaten ya.
Abi ya sorma ya, diyetteyim ya. yedi kilo verdim.
Bir tane daha köprü buldum.
O ne?
Nice.
Sus sus, sessiz ol. Bot var.
Adam mı?
Gel gel, senin videon ya. Gel vur, gel vur, gel vur, gel vur.
Ben YouTuber'ım ya. Evet.
Gel, sen yayıncısın ya. Ah, kulübe pususu.
Yemin et.
Bota kulübe pususu yaptım. Yardım et, yardım et.
Lan. Oğlum burada da adam var. Dur.
Şunu vur şunu.
Lan hava karardı yine ya. Lan P U B G Mobile'in gece modunu hatırlayanlar burada mı ya?
Abi sen onu vur. Şu şeyleri acil kurmamız lazım.
Yok, yok, sen bunu vur.
Tamam bırak orada kalsın, onu bir ara vuralım. <laughs>
Kardeşim ben vuruyorum valla.
Tamam vur. Şu platformları platformları kurmamız lazım hızlı bir şekilde.
Tamam. O geldim.
Marketin orada iki tane vardı. Bir tane üstümde var. Üç.
Geldim. Kaç tane lazım?
Kaç tane lazım değil. Kaç tane varsa alalım. Bak şurada da var bir tane galiba. Çıkıyorum ben bunun çatısına.
Bende yok. Bende yok. Bende yok.
Aa cami. Burada bir yerdeler. Aa orada orada.
O ne?
Aa adam var lan. Arabayla gelmiş.
Beni gördü mü? Lan sıkma lan.
Ne yapıyor lan o?
Sıkma. Lan sıkma lan, öleceğim.
Şimdi sen yayıncısın ya. Ben önden gideyim mi?
<laughs> Oğlum bak, zıplıyor bu.
Sen dur, o kadar açık açıkta kalma. Açıkta kalma, açıkta kalma.
Yo, açıkta değilim ya.
Peki niye biz?
Açıkta değilim de. Bir dakika.
Niye biz hocam?
Abi vurmayın, bokunu yiyeyim. Siz bokunu yiyeyim.
Ben platform kuruyorum yanına.
Çok zıpladı. Sen bir şu kendini safe al, ben bir gideyim. Oo geliyor, kendisi geliyor lan deli amına.
Oğlum, dur ezmese şimdi dur.
Selamünaleyküm. Hatırladın mı lan beni?
Alo. Alo. Hatırladın mı lan beni?
Hatırladın mı lan beni? <laughs>
Ya.
Hatırladın mı lan beni?
Ya.
Ya senin yapacağın işini a**ayım ya. Allah Allah. Ya üç saatten beri ben sizi ghostlamaya çalışıyorum ya.
Na, niye vurdun çocuğu?
Ya şaka da mı yapmayalım ya?
Oğlum seni vurdu. Hatırladın mı lan beni dedi. Sıktı vurdu seni.
Ne olmuş yani Karl'ın kafasının pekmezini bokunu akıttıysam ne olmuş? Fuck you!
Konuşmaya niyeti olan adam niye vursun?
Ya sen bana nasıl kıyarsın ya? Ben ne yaptım ki ya? Vallahi beni çılgına döndürdüler, deliye döndüm ha. Neyse bu sefer ben onlara ne yapacağımı biliyorum. Bu arada videoyu koymadım, iki defa daha öldüm. Ondan sonra delirdim. Kafayı yedim, çıldırıyorum şu an. Tam ikinci moda gidiyorlar. Buraya gidiyorlar. Vallahi herkes geldi. Gelin anasını satayım. Düğün var burada. Gelin, bok var. Bok var. Herkes buraya gelsin, tamam mı? Ya alır almaz bana geliyor. Bak ben gidiyorum ya. Fuck you! Ya yeter ya. Bu ne be? Arkamı dönüyorum, adam geliyor ya. Allah Allah. Ya vallahi şu videoyu çekerken var ya gırtlağım, bademciğim, her tarafım şişiyor ya.
Nereye atlayacak bunlar? Ben az önceki taktiğin aynısını yapacağım. Bunlar orada adam vurmaya devam ediyor. Ben de burada biraz loot yapıyorum. Hala ölmemişler ya. Şu benzin alayım. Benzin bana lazım olur. Bir benzin daha buldum. Şu benzin de alayım. Benzin. Gel gel gel. Bok var gel. Şuraya bak. Opet gibiyim. Şuraya bir bak. O ne geziyor lan orada? Sen geri zekalı mısın ya? Kardeşim az kalsın ölüyordum ha. Hain ya. Düşmanı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Saklanmış oraya sanki beni öldürecek. Eşeğin iti. Seni görmedi mi sandın? Görmedi mi sandın? Yeter ya. Yeter ya. Yeter. Yeter yeter yeter. E, George Bull'a atlıyorum. Arkadaşlar galiba George Bull'a geldiler. Yine öldürürseler var ya bu sefer onları o videolarını var ya piç ederim. Yeter lan. Vallahi buradalar galiba. Aa vallahi buradalar. Galiba bunlar.
Niye konuşmuyorsun lan? Alo.
Ne, ne konuşayım?
Ne konuşacağım ya? Ne konuşacağım? Aa biri sıkıyor.
Lan.
Biri sıkıyor. Gördün mü? Duydun mu?
Zıplıyorum.
Abi bir dakika zıplıyor bu.
Daha deminki eleman mı? Ona benziyor lan.
M dört buldum. İyi sıkmıyorlar. Oğlum onlar mı lan?
Kıyafeti aynı.
Abi bak bana sıktı ha. Bekle dur bir tane silah alayım. Dur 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 dur. Bekle bekle bekle. bekle. Ben bir tane silah alayım.
Ben bakıyorum ona. Şu an sıktı ettiği yok ya.
Bu ne?
Loot yapıyor lan bu.
Selamın aleyküm.
Deli bu çocuk ha. Vallahi deli. Normal değil.
Hatırladın mı lan beni?
Alo. Sen beni sen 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 beni niye vurdun?
Lan oo ya.
Ben, ben seni buldum. Sen hangisiydin?
Ben buyum. Bu.
Aa birisi bu.
Dur bekle. Dur dur lan dur lan.
Lan oğlum. Oğlum bak bu çocuk başımıza bela olacak ha.
Selamünaleyküm. Beni hatırladınız mı?
Bekle.
Oğlum silah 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 bırak, silah bırak, silah bırak.
Şimdi şimdi biz seni vursak.
Silah bırak.
Seni vursak. Şimdi biz seni vursak.
Tamam vurmayın vurmayın vurmayın.
Dur dur adam var adam var adam var.
Arkadaşım yok. Arkadaşım yok. Arkadaşım yok.
Adam var.
Ay pardon yanlış oldu.
Lan.
Yanlış oldu.
Sen sen beni kaldır, sen beni kaldır. Tamam tamam evet evet olabilir, sen beni kaldır, vuracağım bunu.
Vuracağım bunu.
Yok yok.
Ee, olur olur öyle şeyler ya.
Kaldırma.
Sen yo bir şey yok, gel buraya gel gel gel. Abi sen beni kaldır, sessiz ol sadece.
Kal abi.
Ses olsun. Abi. Heh.
Canım.
Ha ha abisi, ha abisinin gülü.
Vurma beni tamam canım.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Arkadaki.
Adam geliyor, adam vuralım gel.
Arkadaki kim? Arkadaki kim? Niye killeri alıyorsun lan?
Aa Selena'ymış lan ismi.
Heh.
Tüh ya kadın olduğunu bilseydim vurmazdım.
Kadın olsa ne yapardın?
S**tim.
<laughs>
Ne yapardın?
S**tim.
Ne? Ne bir an, ne ne diyor anlamadım lan. Bir daha söyle bakayım, bir daha söyle, ne yapardın?
Demedim. S**tim. S**tim.
Dediğini duydun mu?
Oğlum.
Dediğini duydun mu? Terbiyesiz velet seni.
Duydum da inşallah yap.
Heh. Heh.
Velet mi?
Kalle lan abi desene.
Kaldır kaldır. Kaldır kaldır.
Abi Allah çarpsın şımarıyorsun.
Oğlum bak ben ben vuracağım bunu.
Sen sen beni kaldır. Sen beni şimdi.
Sen bak vurursan ben de vururum.
Sen beni şimdi yok ben vuracağım. Sen yok sen.
Vallahi vurursan ben de vururum.
Lan vurmadığımız halde vuruyorsun ya.
Kaldır sen kaldır.
Yok vallahi normali denk gelmiyor. Bekle şimdi.
Kaldır kaldır.
Normal değil ya. <laughs> Vallahi normal değil.
Aa yok vurmayacağız. Vurmayacağız, vurmayacağız. Vurmayacağız merak etme. Kal.
Lan.
Lan.
Sen de bunu kaldır.
Ya oğlum.
Seni kaldıracak biri var mı? Seni kaldıracak biri var mı? Şimdi ben buna kaldır. Ee, kardeşim benim.
Var arkadaşım var mı?
Var var arkadaşım var.
Arkadaşın var mı?
Nerede?
Burada burada. Sen arkadaşını kaldır.
Nerede?
Nerede?
Arkadaşını kaldır.
Vallahi kafasına indireceğim şimdi.
Ya oğlum.
Kur'an çarpsın kafasına indireceğim. Bekle.
Selamünaleyküm.
Kafasına indireceğim bekle.
<laughs> Bir de bir de
Bekle. Bekle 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 yok. Bir değil iki değil.
bir de üç kask bulmuş. Nereden bulduysa.
Dur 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 dur.
Selamünaleyküm.
Kalkayım.
Kalkayım.
Oğlum sen topuklarına hasta. Bak ya.
Nerede bu? Am Gel lan buraya. Pis velet.
Pis velet.
Allah çarpsın.
Kaan abi sakin ol Kaan abi.
Ya benim canım çok hızlı gidiyor. Öleceğim ben.
Gel tutum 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 tutum. Kankam gel gel gel. Gel bir şey diyeceğim. U C istiyor mu? R P istiyor mu R P? Ya velet bu ya.
Ya hele ya.
Benim de, benim de canımız gidiyor. Canım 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 can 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 can. Ee, lan şş, R P istiyor mu?
Konuşmuyor bu.
Sana şu R P ayağına kafasına sıkayım ya. Hamburgeri bandatsana.
Ya dünyanın en seksi veleti olabilir miyim acaba? Lütfen yorumlara yazar mısın aşkım?
Başka yok oğlum.
Üstümde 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 üstümde.
Bir tane vardı onu da aslında.
Ay!
Aa, vallahi vurdum bir tane.
Gel.
Bekle.
Kaan abi!
Oha oğlum nereye gitti? Gel tutayım gel tutayım.
Gel burada kaldırsın.
Lan benim hiç kitim yok.
Velede bak. Aha.
Aa, oradan da bir sıkıyor.
Vuracak şimdi onu götünden.
Allah!
Allah.
Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım. Vurmayın. Vurmayın, vurmayın.
Mı? Vurayım mı?
Aa, he, şükür. Lan bu sefer de bot.
Vurmayın, vurmayın.
Mı? Vurayım mı?
Olsun, olsun, videonuzu piç ettim işte. Bokumu ye lan.
Öleceğim, öldüm.
Oha.
Arkadaşlar bunlarla uğraşmak yeter. Vallahi yoruldum ya. Gerçekten yoruldum yani.
Yemin ediyorum var ya. Botu vur, botu, botu vur.
Güzel deli etti mi? Yoruma yazmayı unutmayın. Daha çok ghost videosu istiyorsanız da bol bol like atmayı unutmayın. Dediğim gibi bak.
Şimdi oyun oynayanın tamamı bir tane velet maçı sabote etti.
Çok güzel bir like beklersem çok büyük bir işime yapacağım bunu. Kime yapmamı da istiyorsanız sizin isteklerinizi de yazın, yoruma yazın. Öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun. Son bir şey söylüyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olduktan sonra bildirimi yani o zili açarsanız bütün ghost videolarından ve bütün velet sesi videolarından haberdar olabilirsiniz. Teşekkürler, sağ olun. Ben gidiyorum, bay bay.